Güçlü olmasan da öyle görün. Unutma, düşen yaprağa basan çok olur. Zorluklar zamanında yapmadığımız kolay şeylerin birikmesiyle oluşur. Güzelliği bulmak için tüm dünyayı dolaşsak da onu içimizde taşımıyorsak asla bulamayız. Birçok erkek hayatındaki insana şiddet uygulamadığı için iyi bir insan olduğunu düşünür. Ama acı için şiddete gerek yoktur. Aldatmak acıtır, hakaret acıtır, sessizlik acıtır, yalanlar acıtır. İyi bir insan gibi davranan zalim bir erkekten daha tehlikeli bir şey yoktur. Bir gemi yapmak istiyorsanız insanlardan size yardım etmelerini istemeyin. Bunun yerine içlerinde engin denizlere açılma isteği uyandırın. Nazik olun. Çünkü karşılaştığınız herkes farkında olmadığınız zorluklarla boğuşuyor. El alemi ayıplarıyla anan bir kimsenin senden de teşekkürle bahsedeceğini zannetme. Bazen alabileceğin en büyük intikam affetmektir ve bazen karşıdakine verilebilecek en güzel cevap gülüp geçmektir. Yıkıldığı zaman altından kalkabileceğin hayaller kur. İnsanların seni yarı yolda bırakma ihtimalini unutma. Kişinin egosu bütün problemlerinin, bütün savaşların, bütün anlaşmazlıkların, bütün kıskançlıkların, korkunun, depresyonun kaynağıdır. Kendisini başarısız hissetmek, sürekli olarak diğerleriyle kıyaslamak herkesi incitir. Çünkü hayatta her şeye sahip olamazsın.